Sağlıklı Yaşam Şarkısı. Yeşil sebzeler dostumuz. Enerji verir her lokmamız. Vitamin dolu tabağımız. Her güçlü kalır bağışıklığımız. Süt içelim her sabah. Kuvvet verir bize bak. Kemiklerimiz sağlam olur. Sağlık bize kucak dolu sunulur. Renk renk meyve tabağı. Tatlı ama çok sağlıklı. Elma, portakal, muzla dolu. Haydi al bir ısırık. Hadi çabuk. Protein vücudu güçlendirir. Kaslarımız hep destekler. Yumurta, peynir, etle beraber enerji dolu bir gün başlar. Ekmek, makarna ölçülü yenir. Karından her şey güzeldir. Tam tahıl olanı seçelim. Sağlıklı günlere girelim. Şekerli gıdadan uzak dur. Az yersen daha mutlu olursun. Tatlıların yerine kuru yemiş, hep sağlıklı olmayı seçmiş. Balık da bir güzel yemektir. Zeka için çok kıymetlidir. Omega üçü içinde saklar. Beynin gücüne güç katar. Su içmeyi sakın unutma. Susuz kalma hiçbir vakitte. Hayat verir her damlası. Su vücudun dost kapısı. Fazla tuzdan kaçınmalı. Sağlıklı kalmak için önemli. Baharatlarla tat ver yemeğe. Doğru seç hep geleceğe. Kızartmadan uzak duralım. Ha- Haşlama buğulama yapalım. Yağların en doğrusunu seçelim. Sağlıklı bir ömür dileyelim. Kahvaltıyı sakın atlama. Güne başla bir güzel sabahla. Zihin açar, seni mutlu eder. Güzel bir gün için ne güzel bir haber. Sebze çorbası çok lezzetli. Mis gibi kokar. Çok kıymetli. Her kaşıkta sağlık gizlidir. İçerken mutluluk hissedilir. Çikolata bazen olabilir ama ölçülü olmak önemlidir. Abartmadan tatlıyı seversek sağlık kalırız. Ne güzel bir gerçek. Düzenli yemek alışkanlığı. Sağlık yaşamın anahtarı. Öğünleri atlamadan yersek enerji dolu olur her günümüz. Sağlıklı her şeyden kıymetlidir. Dengeli beslenmek gereklidir. Kuralı öğren, uygula hemen. Mutlu olursun ömür boyu sen.